Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar mod tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keltoşların keltoşuyla arkadaşlar beraber şey yapacağız. Mod tanıtımlarını yapacağız. Duydu galiba. Evet, geliyor arkadaşlar. Uzun zaman sonra mod tanıtımları attım. Lütfen like atıp yorum atıp <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne dedin sen diyor. Yok, ben bir şey demedim. Like ve yorum abone istedim. Bir de bildirimleri açın dedim arkadaşlar, değil mi? Evet evet. Kel der miyim hiç ya? Şarkı bile yazmışlığımız var. <laughs> Sus yalancı sensin kel diyor. Tabii tabii ben kelim ya, baksana saçlarım bile yok. Seni kel yapacağım göreceksin sen diyor. Baksana ya, kötü adam çıkışı yapıyor bir de. Ya gelsene şu tarafa ya, bak bir sürü sandık var. Sabahtan beri açmaya çalışıyorsun. Açamadığının farkındayım. Arkadaşlar bakın burada bir sürü sandığımız var. Bu sandıklardan eşyalar alacağız. Bu eşyalar ile birbirimizle vs atacağız. Çok özel Minecraft'ın kılıçları var arkadaşlar. Yo, açarım istersen diyor. Tamam aç bakalım. He, ne oldu? <laughs> Açamıyorsun değil mi? İstemiyorum ama diyor. Arkadaşlar bakın şimdi birazdan kendiliğinden deneyecek. Bak bak bak. Etrafına bakıyor. İçini dışını biliyorum senin var ya. İçini dışını biliyorum. Neyse arkadaşlar arkamızı dönelim. Bakın açmaya <laughs> çalışıyor. Görüyor musunuz? Bakın işte böyle birisi ya. Gel gel, istediğin bir tane sandığı söyle. <laughs> Açayım senin yerine. Bu sandıkları sadece ben açabiliyorum. <laughs> Of ya, tamam söyleyeyim hadi, çok anladın diyor. Hangisini açalım? Bunu mu açalım? Tamam, buradaki sandığımızda arkadaşlar çıkarttığı kılıca bak. Bu ne? Elimdeki kılıca bak ya. En kötü kılıcı seçti. Dur tamam anlaşabiliriz. Yok yok gel gel al bunu. Beraber kapışacağız şimdi. Sen gel, ben senin kafana vuracağım bununla. Anam! Oh, bu ne? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Her tarafı sandık doldurabiliyoruz. Bunun nasıl saçma bir şey. Dur lan dur, yavaş vur yavaş vur. Ya hazır değildim daha, hazır değildim. Geldi öldürdü bir de ya. Şuna bak, iki tane kılıcıyla dolaşıyor. Tamam şimdi ben seçeceğim. Arkadaşlar balon kafa galip geldi. Neyse. Hangisini açmıştık bilmiyorum. Bunu mu açmıştık? Bunu kıralım arkadaşlar. Arkadan hareket yapma. Ya yaptığın şeye bak, yapma. Hangisinde kılıç var? Nereden bileceğim? <laughs> Bıraksana onları. Ne yapıyorsun sen ya? Ya böyle noob arkadaşınız varsa arkadaşlar böyle şeyleri çok fazla denemeyin. Şimdi açtığım kılıca bakın. Bak bak ne var bunda, gördün mü? Bak elimdekine. Kılıca bak, kılıca. Gel kapışacağız bununla, gel. Al bakalım bunu. Wither kılıcıymış arkadaşlar. Bakalım sağ tıkladığımızda ateş direnci verdi. Shift sağ tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Kapışacağız bakalım. Gel gel gel. Ateş direnci veriyormuş. Çok fazla özelliği yokmuş. Gel bir tane vurayım. Allah bela. Ne oldu lan? Ne oldu? Bayıldın. Yat yere, yat yat. Akıllı olacaksın. Akıllı, arkadan geldi burada. Arkadaşlar baksanıza ya. Gel gel. Gel buraya gel. <laughs> Döveyim seni. Arkadaşlar böyle bir kılıçmış. Gerçekten enteresan. Hangi kılıcı sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu keltoş yüzünden hangisinde kılıç var tam olarak bilmiyorum. Aha da bunu açtım. Uy bu ne be? Öbür dünyanın kılıcı. Al. Seni oraya göndereceğim. Gel buraya. Gel gel. Kapışacağız şimdi. Döveceğim bunu da seni diyor. Arkadaşlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Shift sağ tıklasam. <gasps> Gel gel. Eğilip kılıcı aç. Eğilip kılıcı aç. Ne oldu? <laughs> Sabaha kadar sürebilir. Keşke demeseydim ya. Ne oldu? Sen niye ölmüyorsun lan? Hep Açıyor. Arkadaşlar bakın kurnaz tilki seni. Kurnaz tilki. Hem sağ tık yapıyor hem sol tık yapıyor. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak hem sağ yapıyor hem sol yapıyor. Al lan sana. <laughs> Taktiğini öğrendim. Ne oldu? <laughs> Kurnaz ya. Ya biz buna noob falan diyoruz ama bu var ya arkadaşlar. La oğlum hile mi açtı? Gel lan buraya, sinirlendim şimdi. Gel buraya. <laughs> Biz sabaha kadar böyle kapışırız ki pes et. Elin yorulur. Yemek molası diyor. Yok yemek molası falan yok. Gel buraya. Gel buraya. Ne oldu? Ne oldu? Hop. Havada sektiririm böyle. <laughs> Gel buraya, kaçma. Sabahtan akşama kadar kapışabilirim. Hiç de umurumda olmaz. Baksanıza taktiğe bakın arkadaşlar. Şeytanın aklına gelmez ya. Gel buraya. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Hadi. <laughs> İşte bu, dayanamazsın, dayanamazsın. Al işte korkak, benim taktiğimi aldın diyor. Arkadaşlar bayağı enteresandı. Arkadaşlar gerçekten çok güçlü bir kılıçtı. Aha da bunu açtım. Gel bakalım, al bunu. Gel gel gel, bir şey yok, bir şey yok, al şunu. Kılıç attım sana. He, suda nefes alma veriyor. Bu çok fazla özelliği olan bir kılıç değilmiş. Balon kafa gel gel, bunu şeyde deneyeceğiz. Boş ver, kapışmamıza gerek yok. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Hayır hayır, vurmana gerek yok. Gel buraya. Suyun içine gir, boğulmayacaksın bak, boğulmayacaksın. Ciddi söylüyorum. Yok daha neler diyor. Yok yok gerçekten bak. Ciddiyim bak, sabaha kadar böyle durabilirim. Yok gelmem olmaz diyor arkadaşlar. Kılıcın özelliği buymuş. Suda nefes alma veriyor. Gerçekten güzel bir kılıçmış. Dur bekle bakacağım diyor. Bak aç içini kılıcın, tamam mı? Açına elinle şey yap, tamam mı? İn aşağı bakalım. Tipe bak ne kadar çirkin gözüküyor lan suyun altından. <laughs> Atla bakalım, atla. Hadi hop. Bak gördün mü, boğulmazsın. Sakin ol. Buraya kadar gel. Bak cidden boğulmayacaksın. Gel işte ya. Allah Allah şuna bak. <laughs> Suyun altından da çok tipsiz gözüküyor be. Ya of ya, az kalsın boğulacaktım diyor. Yok arkadaşlar biz buna inandıramadık. Neyse diğer kılıçlara geçelim. Dur bu kılıcı alayım ben ya. Lazım olur bana. Çok fazla kılıç var arkadaşlar. Aha da bunu açtım. Bu neymiş? Gel bakalım bir. Al bakalım bunu. Biraz da ben seçeceğim diyor. Tamam tamam sen de seçersin. Şimdi arkadaşlar bunu açtığımızda he, ateş direnci veriyor. Tamam yanmıyorsunuz. Dur dur vurma vurma. Kapışmamıza gerek yok. Bak tipe bak. Sandığın arasından <laughs> bakmaya çalışıyor. Tamam seç bir tane seç. Seç sandık seç bakalım. Bunu mu seçtin? Seçtiği kılıca bakın arkadaşlar. Bu bildiğiniz hile kılıç. Mesela bakın size göstereyim. Şimdi eğiliyorsunuz, tamam mı? Sonrasında kılıcı ayarlıyorsunuz. Kömür bulma modundayız arkadaşlar. Bakın şöyle sağ tıklıyorsunuz yere doğru. Görmüş olduğunuz gibi kömürün koordinatlarını veriyor. Mesela elmas yapalım şöyle. Elmasın koordinatlarını verecek mi arkadaşlar? Bakalım. Elmas buralarda yokmuş arkadaşlar. Yukarı taraflara gidelim. Yok. Zümrüte bakalım arkadaşlar. Zümrüt var mı? Aha zümrüt buldu. Gördünüz mü? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi zümrüt varmış. Yani gerçekten çalışıyor. Hile kılıcı aldın ha. Ne ya bu? Boş ver ya, renkli kılıç. Gel kapışalım hadi. Bak oğlum 1 2 3 demeden Vurmak yok işte, bak döveceğim şimdi o olacak. Korkak anca başla demeden başla diyor. Baksanıza kendisi yaptı aynısını ya. Seç bir tane sandık, bunu seçtin, tamam. Al bakalım. Çok değişik bir şey, bu ne? Şalkır diyor. Ya bu trollmüş ya. Yok değil, bir dakika. Uçabiliyorsunuz, sınırsız uçabiliyorsunuz. Vallahi uçabiliyorum. La oğlum vurma sana, niye vurdun? Aşağı düşünce ölecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Havada vurmak yok. Ölmedim, çok enteresan. Baksanıza istediğim kadar yukarı zıplayabiliyorum. Ya baksanıza havada vurdu bak. Döveceğim şimdi seni, gel buraya. <laughs> Daha da yukarı gitti. Gel gel gel. Gel, havada keklik avlıyorum. Kekliği yedim vurdular. Nay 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 nay. Kelime de vurdular. Daha ben ne diyeyim ki? Kelimden vurdular. Gel gel yanıma <laughs> gel toş. Sana her şarkı yakışıyor ya. <laughs> Tamam tamam bak, şaka şaka, o şarkıyı ben söylemiyorum. Söyleyen kişiyi bul. <laughs> Çok eğlenceli ya. Tamam tamam, şarkı söylemiyorum da. Oğlum ne saçma bir kılıç bu, bak bana vurduğunda havaya gidiyorum ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Gel gel bir tane daha vuracağım. Bak kafama zıplayıp Geronimo vuruşu yaptı ya. Çok değişik sandıklar var arkadaşlar ya. İçine bakalım. Talihe bak. Kel talih. <laughs> Hayır hayır. Hayır hayır. Bekle bekle. Boş çıktı. Vallahi bak. İçi boş, içi. Kır şunu. Kır kır şunu, kır şunu. Heh, sen kıramıyorsun zaten. Seç bir tane daha. Bunu mu seçtin? Tamam. Bakalım. O nasıl bir kılıç ya? Baksana balon kafa. Bu nasıl bir kılıç ya? Gel. İleri doğru gidelim. Bakalım ne işe yarıyor arkadaşlar. Çok enteresan bir kılıca benziyor. Oo, şimdi bayıldın sen. Tek atacağım arkadaşlar bak. İkimiz aynı anda öldürdük. Yapacak bir şey yok. Benabere benabere. Bayağı bir güçlü bir kılıçmış arkadaşlar. Ateş direnci falan veriyor. Hadi gel bir daha. Tamam gel. Aa, berabere, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Berabere kaldık. Bayağı değişik bir kılıçtı arkadaşlar. Siz de bu modu açıklama kısmından indirebilirsiniz. Gerçekten güzel. Şimdi sıra bende ya, ben seçeceğim bir tane. Arkadaşlar bu bir like hatırlatması. Şimdi bir dilek tutun. Sonrasında bir like atın, bir yorum atın, bir de abone olun. Bakalım o dileğiniz gerçekleşecek mi? Umarım gerçekleşir. Bunları yaparsınız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. En son ben öldürdüm ama neyse ben yendim diyor. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi End kılıcı var. End dünyasından yapılma bir kılıç. Bakalım bir ne işe yarayacak. Öncelikle bir sağ tıklayacağız. Ne oluyor lan? Bir dakika. Uçabiliyorum. Sınırsız uçabiliyorum. Hadi yakalasana. Ne oldu? Yakalayamıyorsun değil mi? Merhaba. <laughs> Çok enteresan. Düştüğümüzde ölecek miyiz? Ölmedik. Baya güzel yapmışlar. Yani böyle uçabiliyorsunuz bak. Oğlum sen niye rahat durmuyorsun lan? <laughs> Ya bak hile. Gerçekten hile. Gördünüz mü? Aşağı doğru bakın. Oğlum sen utanmıyor musun <laughs> hile kullanmaya? Her şeyde hile yapıyorsun. Terbiyesiz ya. Gördünüz mü? Aşağıya doğru bakıp yukarı doğru vurdu. Tam dayaklıksın ya. Yat yere bakalım. <laughs> Tamam bir dakika, şimdi ben seçeceğim. Ben seçeceğim. Aha da bunu seçiyor. Eyvallah olsun. Bu kılıç çok tehlikeli ya. Bak sandıkları patlatma, tamam mı? Gel benimle. TNT kılıcıymış ama. Bana bak, köyün yerini söylüyor. Sandıklar patlar diyor. Tam köy bu tarafta bak. İleri tarafta, ileri tarafta. Gel bir tane vurayım sana gel. Gel bir deneyim üzerinde gel. İzelci diyor, <laughs> izelci diyor. Bak şu an yorumlarda şey yazıyorlar. Denesene, denesene, denesene yazıyorlar. Baksana beni öldürttü bir de. Bu nasıl kılıç ya? Vurduğunuz şey nasıl patlıyor? Bir dakika gel bir şey de deneyelim. Vursana koyuna bir. <laughs> Kendini patlattı. Gel burada deneyeceğiz gel. Bak işte ya biz hep berabere kalıyoruz arkadaşlar ya. Sen niye ölmüyorsun lan? Hileci kel. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak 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 hileciye bak. Sen bir hilecisin artık, senin ismin balon kafa değil. Hile kaf ya. Anca ağlarsın kaybol en nasıl bu diyor. Arkadaşlar ben bu kılıcı beceremedim veyahut da bu keltoş hile açtı. Aha da bunu seçtim. Çekiç var gel. Al bunu bakayım. Bu kılıç değil galiba arkadaşlar, multi tool, yani hızlı bir şekilde her şeyi kırabiliyorsunuz. Bu ne güzel bir şeymiş ya. Baksana bak, vurma işte, bu vurmalık bir şey değil bak. Döveceğim şimdi ya. Mesela sandıkları falan hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel. Şimdi ben boş kalan sandıkları falan kırayım bununla. Aha da bu. Şimdi gel bu sandığa bakalım neymiş arkadaşlar. End taşından yapılma bir tane kılıçmış. Al bakalım kılıcı. Ne işe yarayacak bilmiyorum arkadaşlar. Bunu kullandığımızda özel gücümüz oluyor. Zıplayıp atlayabiliyoruz. Popona popona. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Gerçekten var ya. <laughs> Ya baksana. La oğlum ne oldu? Oyun alta battı. Hile misin nesin? Oyunun bozuyor ya. Akıllı olacağım. Ben yendim. Ben yendim. Hadi hadi. Daha atmam. Bana ne? Dur ya bekle. Başka sandıklara da bakacağız. Tamam şimdi sen seç bakalım sandıkları. Hala kovalıyor ya. Köpek balığı gibi <laughs> yemin ederim ya. Bunu mu seçtin? Bakalım içinden neler çıkıyor. Al bakalım bunu. Guardian kılıcı gibi bir şey ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Sağ tıkladığımızda yine suda yüzme falan veriyor. Bununla kapışmamıza gerek yok. Ya bak canım az. Zaten kapışmamıza gerek yok dedim. Niye böyle yapıyorsun sen? Sen vurdun önce diyor. Yalana bak ya arkadaşlar. Vallahi var ya. Gel gel gel. <laughs> Ne oldu? Bayıldın. Gel bir tane daha vuracağım senin kafana. Arkamdaymış. Ya bak işte arkadan vurmak yok. Hileci keltoş ya. Her şeyde mızıkçılık yapıyor. Nereye kaçtın sen? Bak ne kadar uzağa gitmiş. Korkudan var ya. <laughs> Anlayacaksın diyor. Bütün hile hurda bunda ya. Tamam bunu mu seçtim? Bunu mu seçtim? Bakalım arkadaşlar. Bunun içinde ne varmış? Cehennem kılıcı mı? Vallahi enteresan arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Aha bu nasıl bir şey lan? <laughs> Gel buraya gel. <laughs> 10-15-20 milyon tane tam kelinden. Kılıçtan ok atılır mı? Nasıl bir kılıç yapmışsınız siz ya? Bunun galiba tekstür pekinde falan sıkıntı var. Bak uzaklaşma. Erkek dediğin görmüş olduğun gibi. Kaçnaz kaçnaz. Bak üzerine üzerine geliyorum. Ne oldu? Mermisi mi bitti bunun? Bilmiyorum arkadaşlar, vuramıyorum. Öleceğim galiba. Aha da vurdum. Kazandım, bitti. Kazandım kazandım. Başka sandıklara gidelim. Sandıklara gidelim. Bak vurdu işte bak. Şimdi gel, böyle bir tane kılıcımız var. Bak çok enteresan bir kılıç. Elimde de çok değişik duruyor bu. Strider'a benziyor baksanıza. Ateş direnci verdi. Bu ateş direnci veriyor arkadaşlar. Çok fazla enteresan bir özelliği yok. Ne oldu? <laughs> Bayıldım.
Yendim, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Diğer sandıklara geçelim arkadaşlar. Buradaki sandığımıza bakalım. Vurma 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 bak. Gel bakalım. Bunu kıralım. Ne kadar çok kılıç varmış ya. Al bakalım bunu. Blaze kılıcı arkadaşlar. Dur dur dur. Bunu ileri tarafta, ileri tarafta. Bak sandıkları falan patlatacaksın. Dur. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ya sen deli misin? Ne yapıyorsun? Manyamış. Baksanıza yaptığı hareketlere bakın. Bu beni öldürene kadar durmayacak. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Kendim havaya uçtu. <laughs> Deli misin ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Ya baksanıza ya. <laughs> Kendini havaya uçurup uçurup duruyor. Bak dur dur, tamam tamam, bu kılıcı kullanmayalım daha. Boş ver boş ver. Sen kazandın, sen kazandın. Aynen sen kazandın. Neyse arkadaşlar bunu şey yapalım, yukarı doğru atalım. Öleceğim, bana ne diyor? Öldüm zaten, öldüm. Dur bekle, şunları bir temizleyelim. Her tarafı mahvetmişsin ya. Lan bütün her taraf gidiyor. Sen nereye gidiyorsun? Dur. Dur, orada sandıklar var. Ya yaptığı şeylere bakın ya. Canavar ya, canavar. Bildiğin canavar. Şimdi bu kılıcımızı alalım arkadaşlar. Bakın burada elektrikli bir kılıç var. Al bakalım bunu. Oo, değişik enteresan yıldırım kılıcı galiba arkadaşlar. Bak dur dur dur, bekle bekle. Ne işe yaradığını çözelim ilk önce. Her tarafa şey yapmış ya. Şimdi gel buraya gel. Bak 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 neler yaptım. Bak bak. Gel elektrik kaf kimmiş göstereyim sana. Ne oldu? Ya! Oğlum ilk önce ben bastım ya. Gel buraya, gel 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 gel. Bu kılıcı köye götüreceğim diyor. Bak sandıklar falan yanmasın. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Çok fazla kılıç var. Aha da bunu açtık. Bu neymiş bakalım. Bak hala <laughs> yanıyor ya. Al bunu bakayım. Neymiş bu? Shulker box diye bir şey bakayım. Aa çok değişik. Sandık gibi bir şey. Baksanıza çantama çok enteresan şeyler bırakabilirim. Hiçbir şey olmadı bu arada. Ne oldu? Ölmedin de. Bakalım yukarı. Aha hasar aldı. Dur bakalım. <laughs> Gel gel. Düşürerek öldürdüm. Bayağı güzelmiş. Sandık gibi bir şey. Baksanıza. Envanterimin hepsi burada. Ben bunu buraya bırakırsam %90 kaybolacak. Şimdi bu ne işe yarıyormuş? Ağaç kılıcı. Enteresan. Can yeniliyorsun. Ağaca falan mı dönüştürecek seni? Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bir ağacın yanında falan denemek lazım. Can veriyor sadece galiba. Bakayım bir ağacın yanında ağacı canlandırabilecek miyim? Yok, hiçbir şey olmuyormuş. Birisi bana bak. At bir tane daha at hadi. Gel geri göndereceğim. Gönderini iade yapacağım. Ne oldu? Korkak seni. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu çok fazla bir işe yaramıyormuş. Bunu da denedik. Burada camdan kılıçlarımız var. Şimdi bu kılıcın özelliği var arkadaşlar. Senin yüzünden kırıldı. Ne dandik kılıçmış ya. <laughs> Vallahi çok dandik kılıçmış. Hiçbir işe yaramıyor. Ölmeme toteminden bir kılıç var. Al bakalım bunu. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Birbirimizi öldüreceğiz. Gel bakalım bir. Gel bakalım bir. Ölmüyoruz la biz. Böyle bir kılıç olabilir. Oğlum kırıldı lan kılıç. Kılıç kırıldı kılıç. <laughs> Öyle bir şey olabilir mi ya? Ne saçma kılıç ya. Vallahi çok saçma arkadaşlar ya. Kırıldı, benimki önce kırıldı diye öldüm ya. Al bunu bakayım. Al bakalım. Çok enteresan bir kılıç var elimde. Ne işe yarıyor? He şimdi var ya, bir dakika bir dakika, dur dur, bir saniye bir saniye bekle. Şimdi arkadaşlar özel iksir efekti falan veriyormuş. Bakalım güç iksirinden verirse şimdi balon kafanın canını okuyacağım. Vermedi arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Öl bakalım. <laughs> <laughs> Çok enteresan bir özelliği var ya. Buradakinde ne varmış? Bakalım arkadaşlar. Korkak anca hileyle öldür diyor. Experience yani level diye bir şey arkadaşlar. Level kılıcı. Al bakalım bunu, yeni kılıç geldi. Aa, level alıyorsunuz. Oo, sınırsız tecrübe alabiliyorsunuz. Canınız karşılığı tecrübe alıyorsunuz. Çok enteresan arkadaşlar. Güzel bir özelliği varmış. Bayağı değişik. İki tane kaldı. İki tane sandığımız var. Hangisi dolu bilmiyorum. Birisi bana vuruyor diyor. Yok yok, o kılıcı kullandığında oluyor. Al bunu bakalım. Al, yeni kılıçlarımız geldi. Topraktan bir kılıç arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey yaptım ben daha demin ama. Ne oldu? Ben bir şeyler yapıyorum ama. Ulan noob kılıcı lan bu. <laughs> Vallahi noob kılıcı. <laughs> Ölürken vuruyor baksanıza ya. <laughs> Bu var ya kesin hile açmış ya. Çok enteresan bir kılıç arkadaşlar bu da. Sonuncu kılıçtayız. Hangi kılıcı sevdiyseniz yoruma yazın arkadaşlar. Al bakalım. Çok değişik derin taşlardan bir tane galiba. Çok değişik böyle yosunlu falan bir şey de. Bakalım arkadaşlar ne işe yarayacak. Oo, ekstradan can verdi. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Ne oldu bak. Hile açıyor. Bakın şimdi bakın. Bakın normalde rekt yedi. Hiçbir tane dokunamadı arkadaşlar. Birazdan ulti açacak. Bak bak bak. Gel gel. Ne oldu, bayıldın. <laughs> Demek ki hileyi daha ayarlayamadı. Bu kadardı. Bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. Belki iki video olarak atarım. Bilmiyorum. Gel buraya diyor. Bakayım bir dakika sandıklarda. Sandıklarda daha fazla şey olabilir. Sen hile açtın değil mi? <laughs> Vallahi hile açmış galiba. Hile açmış. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Daha fazla bu tarz videolar için like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lan oğlum bak videoyu kapatıyordum. Gel, bizde de bilek var. Yokmuş. <laughs> Ya baksanız arkadaşlar, buna hileci falan yazın. Gidin kanalına hileci balon kafa yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Bay bay.